Normalde benim kimseyi uyarmadan başka bir ülkeye gitmem gerekiyor. Gidemiyorum. Bugünler en güzel günlerimiz. Son manevi set. Belki ilk defa duyuyorsunuz. Belki bilenler vardı da bilmiyordu. Set, manevi set kapanmadığı zaman rahmet melekleri yeryüzünden çekiliyor, azap melekleri dağılıyor. Bedeninizden, ruhunuzdan, canınızdan sürekli bir şeyler alınıyor. Ve yerine bela, musibet, gen yükleniyor. Dünyanın vebali üstünüze yüklüyorlar. Büyük bir hainlik yaptılar. Dünyanın çöküşü devam edecek. Belalar, musibetler, hükümet, devlet hepsi çaresiz kalacaklar. Dert de derman da buradaydı. Dermanı yok ettiler. Görünmeyen bir güçle hepinizi yok etmeye başlayacaklar. Adana bölgesinde en son bunu yok ettiler. Bu sistem çalışıyor. Bu sistem şu an dünyaya yük yüklüyor. Dünyaya. Bütün peygamberler, veliler, salihler, sıddıklar bu sistemi durdurmak için geliyorlar. Durduramadıkları takdirde kıyamet kopar. Kıyamet kopacak bir duruma gelecek. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Belki bu konuşmaları dinleyen, daha sonra bela ve musibetlerle <laughs> araya gidecek olanlar da olacak. Bu malzemeyi bu zalim Süleymancıların açtığı seti kapatmak için biriktirdim. Onlar da darbe yapacağız derken bu ülkeyi, bütün insanlığı yok etmeye kastettiler. Kendilerini de helak edecekler sonunda. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bir insan kendi devletinin en güçlü devlet olmasını ister. Kendi milletinin en değerli öz değerleriyle buluşmuş farklı bir millet olarak ister. Değerli. Askeriye dünyanın en saygın, en değerli, en güçlü askerlerinin kendi ülkesinin askerleri olmasını ister. Cenab-ı Allah bize öyle bir şeref nasip etti. Bazı zalimler iğrenç bir oyun oynadılar. Bu oyunun sonunda bu ülkeyi de insanlığı da yok edecek, kendilerini de helak edecekler. Bundan dolayı bu paylaşımları yaptım. Benim yüreğim yanıyor. Kaybettiklerimiz, hani büyük bir ikramiye kaybedersin. Dünyanın en şerefli milleti, devleti, orduları bu ülkede olacaktı. Nasıl ki benim yüreğim yanıyor, siz bilmiyorsunuz. Ağır söylediğim sözleri de hani Milli Piyango'dan büyük bir rakam, ikramiyeyi kaybedersin de küçük bir teselli olur ya. Amortu mudur nedir bilmiyorum. Ben fazla yani bilet alıp almadığım için bilmiyorum. Teselli ikramiyesi olarak kabul edin. Büyük felaketler var. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Ben rahatsızım, dayanamıyorum. Paylaşım yapmamam gerekiyor. Kimseye bir şey söylememem gerekiyor. Zaten bunu çocuk bilebilir. Burayı yağmalayıp özel eşyalarıma varıncaya kadar Normalde kayıtlara varınca oradaki kayıtlar için yüzünden ben 2009'da 4 tane hayali dosyayla cezaevine aldılar. Sizden paylaştığım bazı paylaşımlardan <laughs> bunun kopyası olduğunu öğrendiler. Onu da ele geçirdiler. Burada devlet millet nerede? Millet öz değerlerine sahip çıkarsa o zaman devlet de harekete geçer. Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Bu malzemede ölüm var. Şehitlerimiz feryat edince devlet millet ödeyemeyeceğiniz bir fatura kestiler. Tek size değil kendilerine de. Örneğin doğuda bir deprem oldu. İyisi kötüsü araya gitti. Cemaat komple kaçtı. Biz ölümüne o bölgeye gittik. Daha sonra ben oraya gittim. Doğudaki askerlerimize set olabilmek için bir yer. Suriye, doğudaki askerlerimize hainler biliyordu. Az kaldı beni orada öldürtecekti. Bu hainler bildiklerini kötüye kullanıyor. Vatanseverler de uyuyor. Siz birbirinize haberdar eder uyanırsanız bunlar ayağınızın altında bir sinek gibi kalır. Bunlar şehitlerimizi feryat ettirdikten sonra sahabe-i kiramı Allah yolunda bugüne kadar gelen bütün Allah dostlarını şehit ettirdikten sonra ayağınızın altında sinek gibi kalıyorlar. Ezerseniz dahi zoruma gitmez.